Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli dinleyicilerimiz, Asr-ı Saadet'ten 365 güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve birkaç hisse adlı kitabımızdan okumaya, anlamaya, amel etmeye inşallah devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu Allah'ın yardımı ve mucize ile ilgili olacak. Rabbim cümlemize Allah'ın yardımının üzerinde olduğu bir hayat yaşayabilmeyi, Allah'ın yardımını daima üzerimizde görebilmeyi, hissedebilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Kasas suresi 40. ayet-i kerimesinde buyururlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ. Sadakallahul azim. Mealen Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede buyururlar ki, biz de onu yani Firavun'u ve askerlerini alıp denizin içinde bıraktık. Bak işte zalimlerin sonu nice oldu buyurdu Rabbimiz Kasas suresi 40. ayet-i kerimesinde. An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyururlar ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. İnna Allahe kâle men âde li veliyyen fekad âzentuhu bil harbi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Rabbimizin şu şekilde buyurduğunu bizlere aktarmıştır. Yani bir kutsi hadis-i şerif bu. Lafız Peygamber Efendimiz tarafından ama manası yani onu Peygamber Efendimiz'e vahyeden Rabbimizden Peygamber Efendimiz şöyle bir cümle buyururlar ve buyururlar ki Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Kim benim dostuma, yani bir Müslüman olabilir ki Rabbimiz ayet-i kerimelerinde İnna Allahe veliyyullezine amenu, Allah iman edenlerin dostudur buyurur. Yine burada da Peygamber Efendimiz buyurdular ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Kim benim dostuma düşmanlık ederse ben de ona düşmanlık ederim. Ona harp ilan ederim.
Ve mâ teqarrabe ileyye abdi bi şey'in ahabbe ileyye mimme iftaradtu aleyh. Ve Rabbimiz devamında buyurdular ki, kulum bana farz kıldıklarımdan daha sevimli bir şeyle yaklaşamaz. Yani bize farz kıldığı ibadetleri bizler yaptığımız surette Rabbimize yaklaşacağımızı haber verdi. Ve mâ yezâlu abdi yetekarrabu ileyye bin nevâfili hattâ uhibbeh. Devamında da Rabbimiz buyurdular ki, nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Yani nafile ibadetler, nafile oruçlar olabilir, namazlar olabilir, diğer nafile ibadetler olabilir. Ta ki ben onu severim buyurdu. Demek ki bir Müslüman farzlarla Allah'ın sevgisine yaklaşır ve nafile ibadetlerle de onu destekleyerek Allah'ın sevdiği kullardan olur. Ben kulumu sevince فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذ۪ي يَسْمَعُ بِهِ. Ben bir kulumu sevince onun işiten kulağı olurum buyurdu Rabbimiz. Tabi burada bir mecazi bir anlam var. İşiten kulağı olmaktan maksat, Allah bir kulunu severse ve o kul da Allah'ı severse, ibadetlerine dikkat ederse, Allah'ın vermiş olduğu şu kulaklarla haramı duymaz. Allah'ın hoşuna gitmeyecek, gıybetin olduğu bir ortamda kulaklarına o kötü şeyleri işittirmez. Devamında ve basarahu'llezî yubsiru bihi. Ben yine bir kulumu sevdiğim zaman, onu en sevdiğim olarak gördüğüm zaman ise ben onun gören gözleri olurum. Tabi nasıl anlayacağız bu hadis-i şerifi de, bu cümleyi de? Allah Azze ve Celle bir kulun gören gözü olduğu zaman o kul o gözlerle harama bakmaz, harama yönelmez. Haram işlerde Allah'ın vermiş olduğu bu göz nimetini kullanmaz. Ve yedehu'lleti yebtuşu biha ve riclehu'lleti yemşi biha. Yine ben bir kulumu çok sevdiğim zaman onun tutan eli, yürüyen ayağı olurum buyurdu Rabbimiz. Yine nasıl anlayacağız bu hadis-i şerifi de? Allah Azze ve Celle bir kulunu çok sevdiği zaman ona vermiş olduğu ellerle o kul harama el uzatmaz, haram kılınan bir şeye elini sürmez, eliyle haram işlere dokunmaz. Ayağıyla yine Allah'ın haram kıldığı, yasak kıldığı bir mekana yürümez. Ve in se'eleni le'u'tiyenneh ve le in ista'azeni le'u'izenneh. Ve buyurdu ki son olarak Rabbimiz, ben kulumu çok sevdiğim zaman, o benden bir şey istediği zaman, ellerini açıp da bana dua ettiği zaman ben onun istediğini ona bahşederim. Ya bu dünyada ya da kat ve kat ahirette. Ve le in ista'azeni le'u'izenneh. Yine bana bir şeyden sığındığı zaman da ben onu muhafaza ederim, onu muhakkak korur ve kollarım buyurdu Rabbimiz Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz vasıtasıyla. Rabbim Allah'ın sevdiği kullar arasına girebilmeyi, Allah'ın yardımını daima üzerimizde görebilmeyi, hissedebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kıymetli dinleyicilerimiz, Kur'an-ı Kerim'inde Hz. Musa'nın Firavun'a ve onun zulmüne karşı verdiği ibretlik mücadele hepimizin dikkatine sunulmuştur. Bu ibretlik kıssada İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmak için mücadele veren Hz. Musa Aleyhisselam Allah'ın yardımı ile desteklenmiştir. Hz. Musa ve İsrailoğullarının geceleyin yola çıktığını duyan Firavun, güneş doğarken onların peşine düşer. Hızla yol alan Firavun ordusu çok geçmeden kafileye yetişir. Aralarındaki mesafe hızla kapanmaktadır. İşte bu kez sonlarının geldiğini düşünen İsrailoğulları yanıldığını düşündükleri Hz. Musa'ya bakarlar ve derler ki eyvah, yakalandık. Ancak Allah'ın elçisi ilahi vaade sonuna kadar güvenmektedir. Hayır, Rabbim şüphesiz benimledir ve bana doğru yolu gösterecektir. Nitekim onun sabrı ve güveni karşılıksız bırakılmaz. Allah Teala Hz. Musa'ya şöyle buyurur: Asanla denize vur. Hz. Musa aleyhisselam asasını denize vurur vurmaz İsrailoğullarının gözü önünde bir mucize daha gerçekleşir. Deniz asanın dokunduğu yerden ikiye ayrılır ve iki tarafı da dağ gibi kabarır. Böylece ortada Allah'ın vaat ettiği gibi kuru bir yol ortaya çıkar. Musa ve beraberindekiler bu kurtuluş yoluna hep beraber girerler. Bir anlık şaşkınlığı üzerinden atan Firavun ve ordusu da onların peşinden büyük bir hızla açılan bu yola girer. Tabi Firavun yetişmiş, Hz. Musa Allah'ın yardımıyla Allah'ın mucizesi gerçekleşmiş, asasıyla denize vurmasıyla deniz ikiye ayrılmış ve kendilerini o açılan yola atmışlar. Firavun bunu görünce bir an şaşkınlık duymuş ama onları yakalamak suretiyle öfkesinden onların peşine düşüp o da ayrılan denize, o yola girmiş. Son İsrailoğlu karşı kıyıya ayak bastığında, yani Hz. Musa ve beraberindekiler artık kıyıya ulaştıklarında Firavun ve askerleri de denizin ortasındaki bu mucize yola girmiştir. İşte tam bu anda Allah'ın emriyle ayrılan deniz yeniden birbirine kavuşur. Artık Hz. Musa ve İsrailoğulları için yıllardır süren zulüm dev dalgaların altında kalarak sona ermiş. Firavun defteri bu şekilde Allah'ın yardımıyla, Allah'ın mucizesiyle kapanmıştır.
Kıymetli takipçilerimiz, dinleyicilerimiz, okunan ayet-i kerime, hadis-i şerif ve bu örnekten sonra hissemize düşen birkaç önemli husus var. Birincisi, tarihte pek çok topluluk azgınlık, taşkınlık ve zulümleri yüzünden ilahi azaba uğrayarak helak olmuşlardır. Nitekim Kur'an'ı okuyorsak buna çok defa şahitlik etmişizdir. Çok defa bunları okumuşuzdur. Geçmiş milletlerin bizlere anlatılan bu kıssalarında bizim için ibretler vardır. Tabi bir Müslüman ibret nazarıyla okuduğu zaman, ibret almak için baktığı zaman en küçücük bir şeyden dahi ibret alacağını biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'i de ibret nazarıyla okuduğumuz zaman son derece bizlere ibret verecek kıssalar olduğunu Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde geniş bir şekilde açıklamıştır. Allah Celle Celaluhu hakkı gözeten ve kendisine karşı vazifelerini yerine getiren kullarını koruması altına almıştır. Nitekim bizler okuduğumuz hadis-i şerifte de bunun örneğini Peygamber Efendimiz'den ve Hz. Musa kıssasında gördük. Allah dilemediği müddetçe bir insana fayda veya zarar vermek mümkün değildir. Yani ne kadar zorlarsak zorlayalım, Allah'ın bizim için taksim ettiğinden fazlasını ne zarar olarak göreceğiz ya da ne zarar olarak başkasına dokunduracağız ne de başkasına fayda verebileceğiz. Allah Teala peygamberlerini mucizeler ile desteklemiş, zor ve meşakkatli anlarda inançlı kullarını daima selamete çıkarmıştır. Yeter, yeter ki bir Müslüman kul Allah'tan umudunu kesmesin, Allah'ın onunla beraber olduğu bilinciyle yaşamaya gayret etsin. Rabbim cümlemizi onlardan olabilmeyi nasip eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.